Madalya. Yazan Stefan Zweig. Seslendiren Barış Özgenç. 1. Madalya. 1906. 1810 yılı. Savaş devam ediyordu. İspanyolların çılgınca savunduğu ve Fransızların bıkmadan saldırdığı Katalan kasabası Hostalrich'e doğru büyük bir toz bulutu yol alıyordu. Zaman zaman tembel bir esinti bu beyaz tülü kaldırıyor, tülün arasından ağır arabaların gölgeleri, dağınık halde sıralanmış askerler, bitkin ve ayaklarını sürüyerek ilerleyen atlar ve deneyimli bir albayın askerleriyle koruduğu bir ikmal kolu görünüyordu. Dolambaçlı ve eğimli beyaz yol, engebeli kırsallardaki nemli toprak boyunca kıvrılıyor ve batan güneşin kenarlarını kızıla boyadığı, mor renge bürünen küçük bir ormana doğru tırmanıyordu. Toz bulutu, gıcırdayan araç konvoyunun gelişini sessizce bekleyen ağaçların gölgesine çoktan ulaşmıştı. Aniden karanlığın içinden füze gibi bir ateş sesi duyuldu. Bu muhtemelen bir sinyaldi. Bir saniye sonra tuzağa düşürülen konvoyun üzerine hızlı bir yaylım ateşi başladı. Askerler silahlarına sarılmaya fırsat bulmadan sağa sola düşüyordu ve ürken atlar kişneyerek öne atılıyordu. Arabalar devriliyor ya da boğuk bir sesle birbirine çarpıyordu. Albay hemen durumu kavradı. Direniş anlamsız olacaktı ancak kaçış da tehlikeliydi. Sesi bir trompet gibi gürültüyü bastırdı. Arabaları ve yaralıları düşmanlara terk ederek askerlerine bir cephede saldırmaya emretti. Tamburlar küçük trompetçinin titreyen ellerinin altında çılgınca sarsılıyordu ve Fransızlar yolun sol tarafına tuhaf bir şekilde canlanmaya başlayan ormana doğru aceleyle ve bilinçsiz bir şekilde dağılarak fırlamıştı. Alışık olmadıkları ağırlığın etkisiyle sallanan ağaçların tepelerinden şimşekler fışkırıyor, karanlık silüetler siyah yılanlar gibi dallardan aşağı süzülüyordu. Ara sıra da öfkeyle geri yaylanan dallardan olgun bir meyveymiş gibi insan vücutları düşüyordu. Çalılarda gizlenmiş İspanyollar, yamacın tepesindeki düzlüğe ulaşmak için umutsuzca ilerleyen Fransızların karanlığa bilinçsizce salladıkları süngülerinden kaçıyorlardı. Öte yandan sürekli olarak silahların ve çığlıkların çıkardığı büyük gürültü ürkütücü bir şekilde yankılanıyordu. Başlarındaki elinde tabanca ve kılıç bulunan albay öne doğru fırladı. Aniden kolunu havaya kaldırdı ve yumruk şekline getirdiği eli kasıldı. Ayağı bir ağacın köküne takılmıştı. Düştüğü anda başı ağaca öyle şiddetli çarpmıştı ki albay boş bakan gözlerle bir çalılığın kuytusuna düşmüştü ve çalılığın dalları aniden üzerine kapanmıştı. Bilinçsiz şekilde yatan adamın hemen yanında çatışma devam ediyordu.
Albay gözlerini yeniden açtığında her yer karanlık ve sessizdi. Üstünde dallar akşamın alacakaranlığında sallanıyordu ve hava boğuk bir hışırtıyla doluydu. Kafasını kaldırmaya çalıştığında dudaklarında kan olduğunu hissetti. Kırbaca benzeyen dalların düşüşü sırasında oluşturduğu izleri yokladı. Birden başına ne geldiğini hatırladı. Rüzgar, saldırının yapıldığı yerden belli belirsiz koşumlu atların ve uzaklaşan tekerleklerin birbirine karışan gürültüsünü getiriyordu ve sesler giderek azalıyordu. Kazanan haydutlar belli ki ganimetlerini götürüyorlardı. İlk düşüncelerine can sıkıcı bir endişe karışmıştı. Albay, kaderinin kontrolünün elinden alındığını ve yaşamasının artık bir şans meselesi olduğunu fark etti. Bilinmeyen bir ormanda tek başınaydı. Düşman topraklarında tek başına. Kılıcından bir yansıma, altındaki bir çalının sesi ona ihanet edebilir ve onu işkenceye susamış bu asilerin eline savunmasız bir av gibi teslim edebilirdi. Ojur'u yollara gelişigüzel darağaçları döşediğinden beri, İspanyollar yargılanmadan kurşunlandığından beri, Fransızlar terk edilmiş köylerde dehşet verici intikamın izlerini keşfediyorlardı. Ağır ateşte yakılan askerlerin kömürleşmiş bedenleri, kazığa oturtulmuş tutsakların çürümekte olan cesetleri, insanlık dışı bir gaddarlığın işkencelerinin ürkütücü görüntüleri. Birkaç saniye içinde tüm bu görüntüler aklında o kadar keskin bir şekilde canlandı ki, ani bir ateşin pençesindeymiş gibi sıçradı. Onu çevreleyen uğursuz orman daha da kasvetli bir şekilde hışırdıyordu. Albay ani bir karar almaktan kaçınarak düşünüyordu. Kaçmak zorundaydı. Gece ormanın dışına kaçacaktı. Ya Ostalrich'e doğru kaçacak ya da diğer Fransız birlikleriyle karşılaşana kadar yoldan geriye yürüyecekti. Ancak zavallı savunmasızlığını düşündükçe kanı çekilse de her ne pahasına olursa olsun kaçması gerektiğini hissetti. Ama ağaç tepelerinin üzerinde hala yanan zayıf ışık onu hareketsiz beklemeye mahkum ediyordu. Şimdi dudaklarını sıkıp gözleri yanarak çalıların altında hareketsiz yatıp beklemesi gerekiyordu. Akşam sisinin içine parlak yeşil halesiyle sokulan ayın gökyüzüne yükselmesini beklemeliydi. Toprağın her titreşimini, havanın her hareketini, ormanın derinliklerinden gelen tüm kuş seslerini, akşam rüzgarı tarafından sarsılan dallardaki her iniltiyi dikkatlice dinlemek zorundaydı. Bitmeyen Mısır gecelerinin anıları onu dehşete düşürüyordu. Sonsuz sessizlik ve tarifi imkansız tehdit dolu kükürtlü sarı gökyüzüne sahip o gecelerin anıları. Çaresizce terk edilmiş ve kaybolmuş olma fikri yüreğine acı veriyordu.
Nihayet uzun saatler sonra orman soğuk ay ışığında donmuş gibi göründüğünde dizlerinin üzerinde saldırının yapıldığı yere titreyerek geri döndü. Titremesi korkudan çok beklenmedik bir durumun verdiği endişeden kaynaklanıyordu. İçindeki heyecandan aldığı önlemler onun için işkenceye dönüşmüştü. Birbirine karışmış çalılar ve ağaçların sağlam köklerinin arasından dizlerinin üzerinde çökmüş şekilde yolunu tamamladı. Bir ağaçtan diğerine gitmek asırlar sürüyordu. Sonunda yolu görmüştü. Ay ışığının aydınlattığı bir gölet gibi ışıldıyordu ve yolun kenarındaki ağaçların dingin karanlığında parlıyordu. Ağır nefes alarak terk edilmiş yola doğru ilerlemek için ayağa kalktı. Elinde tabancası ve kılıcı hazırdı. Ardından albayın önünde onu ürküten bir gölge hareket etti. Daha sonra geriye doğru gitti. İleri geri düzenli olarak hareket etmeye devam etti. Belli belirsiz ve aynı zamanda soğuk bir esinti gibi hissediliyordu. Albay tabancasını tuttu ve ormanın karanlığına doğru baktı. Ama hiçbir ses duyulmuyordu. Gölge yavaş yavaş ve sürekli olarak yoldaki çakılların üzerine vuruyor ve bir anda yok olup kayboluyordu. Bir saatin sarkacı gibi gidip geliyordu. Gizlice ve sessizce, gecenin içinde bir hayalet gibi. Albay nefes nefese yoluna devam etti. Gözlerini ay ışığına doğru çevirdiğinde aniden irkildi. Başının hemen üstünde, genç bir mantar ağacının öne doğru eğilmiş dalında, ay ışığının donuk parıltısı altında soluk ve ürkütücü çıplak bir ceset asılıydı. Yoldaki gölgelerin huzurlu ritmine uyumlu şekilde sallanıyordu. Albayın dehşete düşmüş bakışları bir ağaçtan diğer ağaca geçerken korkunç manzara çoğalıyordu. Ağaçların tepelerindeki gölgelerin içinde sallanan ve alacakaranlıkta hafifçe görülebilen ölüler, solgun cesetleri rüzgarda ileri geri sallanırken göz kırpıyor ve başını sallıyor gibi görünüyordu. Cesetlerin eğilmiş yüzlerinin üstünde kendi askerlerinin alay edercesine oturtulmuş şapkalarını görünce hızlı ve sesli bir nefes duyuldu albayın boğazından. Daha dün ateşin başında şakalaştığı askerleri yolunmuş, içi çıkarılmış tavuklar gibi asılıydı. İspanyollar tarafından asılmış, alçakça öldürülmüş, işkence edilmiş, sövülmüş ve yüzlerine tükürülmüştü. Öfkeden titreyerek ayağa fırladı ve bir şey yapmak için çılgın bir öfkeyle yumruklarını sert ağaç gövdelerine vurdu. Ardından dişlerini sıkıp kendini yere attı. Otları köklerinden koparıp eziyordu. Çaresizliğinin verdiği acıyla alev alev yanıyordu. Bir şey yapmak, haykırmak, vurmak, birilerini boğmak, öldürmek arzusuyla yanıp tutuşuyordu. İçini inanılmaz bir öfke, sonsuz bir umutsuzluk kaplamıştı. Yoldaki gölgeler ve ormanın uğultusu aynen devam ediyordu. Albay uzun yıllar sonra tekrar gözlerinin yaşardığını hissetti. İlk defa onu katillerin ve ölülere saygısı olmayan bu insanların ülkesine yolladığı için Napolyon'un adını lanetle andı. Öfkenin onu ele geçirmesine izin vermişti. Albayın elleri alev alev yanıyordu.
Aniden bir ses duyuldu. Bir adım sesi. Kan ve derin nefesler, ateş ve öfke, düşünceler ve hisler. Bu kısacık anda hepsini hissetmişti. Adımlar yaklaşıyordu. Yolun ormana doğru kıvrıldığı yerde ağaçlar arasında bir gölge belirmişti. Hemen karanlığa gizlendi. Silahlarına hevesle sarıldı. Mehtabın ışığında bir İspanyol'u gördüğü için göğsü derin ve sevinçli bir nefes aldı. Belki bir elçi, bir çoban, bir çapulcu, bir köylü, belki de sadece bir dilenciydi. Ama ellerinde bir şey parladı ve hareket etti. Bir İspanyol, bir katil, bir domuz olabilirdi. Artık öfkesi ve kararlılığı ateşli bir şekilde tek bir amaç için birleşiyordu. Gizlenen İspanyol'un bir adım daha ilerlemesine izin verdi. Sonra korkmuş adama doğru atılarak öfke çığlığı attı. Boğazını sol eliyle kavradı. Güçlü parmaklarını gırtlağına bastırıp adamın haykırmasını engelledi. Ardından kasılmış adamın şişen gözlerine sakince bakarak bıçağını kurbanının sırtına önce yavaşça, sonra da zalimce ve tadını çıkararak sapladı. Sonra öfke patlaması içinde bıçağı sırtına ve boğazına tekrar tekrar, giderek hızlanarak ve giderek daha güçlü şekilde sonunda bir omura denk gelen bıçak kendi eline geçene kadar batırdı. Acı ve sıcak kan öfkesini kontrol altına almıştı. İğrenerek kurbanının cesedini bir kenara attı. Ceset yuvarlandı, hendekte döndü ve donuk bir sesle düştü. Gecenin derin havasını ciğerlerinin içine derince çekti. Muhteşem bir özgürlük hissediyordu. Artık öfke, ıstırap, korku, pişmanlık, şevk hissetmiyordu. Hafif rüzgarın dudaklarında oluşturduğu serinliği, ayın serinliğini hissediyordu. Napolyon'un bir albayı olarak güç, cesaret ve hızlı akıl yürütme yetilerine sahipti. Sakin ve emin şekilde düşünceleri geçmişten geleceğe yöneldi. Gözlerini kör eden bir öfkeyle hızlıca öldürdüğü adamın cesedinin onu ele verebileceğini düşündü. Dalgalı ay ışığında cesedin yüzüne doğru eğildiğinde adamın cam gibi gözleri ona esrarengiz bir ifadeyle bakıyordu. Ancak albay ne korku ne de pişmanlık hissediyordu. Kararlı bir şekilde cesedi kavradı, çalıların arasından onu daha önceden korumuş olan saklanma yerine doğru sürükledi ve koruya doğru fırlattı. Rahatlamıştı. Derin bir nefes aldı. Artık heyecanlı değildi ama geçirdiği korkunç saatlerin gerginliğinden sonra yorgun hissetmeye başlamıştı. Sabah olmak üzereydi. Ay ışığı yavaş yavaş kaybolmaya başlıyordu. Bu yüzden kaçış düşüncesinden vazgeçti. Başka bir plan düşünmeden yorgunluğuna teslim oldu. Yere, cesetten neredeyse iki adım öteye uzandı. Ölümün yalnızlığında, İtalya ve Avusturya savaş alanında olduğu gibi derin bir uykuya daldı.
Bu korku gecesinden sonra bulutlu bir sabahın altın ışığında uyanan albay, sabah ayazında titrerken umutsuz durumunu düşündü ve boğazında bir acı hissetti. Giysilerinden asker olduğu anlaşılıyordu. Buradaki insanların dillerini de bilmiyordu. Bu yüzden kendisini çevreleyen bu ormandan bir adım bile atamazdı. Beklemek zorundaydı. Akşama kadar orada beklemek zorundaydı. Bir Fransız savaş birliğinin oradan geçmesini, akla hayale gelmeyen bir şey olmasını umarak beklemekten başka çaresi yoktu. Yavaş yavaş onu kemiren bir hayvan gibi içinde başka bir ses yükseldi. Açlık içini parçalıyordu. Susuzluk dudaklarını yakıyordu. Onun için bir işkence günü başlamıştı. Yerden kopardığı köklerin topraksı tadı gibi buruk düşünceler beynini tırmalıyordu. Her şeye bir anda son verebilecek dolu tabancasıyla tedirgin bir şekilde oynadı. Tetiğe basmasını engelleyen tek şey, ordusundan uzakta mücadele etmeden hayatına son vermek, bu ormanda vahşi bir hayvan gibi hayata veda etmek istememesiydi. Sabahtan akşama, asırlar boyu süren saatler boyunca korkularına rağmen hiç kıpırdamadan yatmaya devam etti. Onun etrafında hayat alay edercesine sakin temposunda devam ediyordu. Zaman zaman yoldan geçenlerin sesleri duyuluyor, bir an için içini korku kaplıyordu. Ama sonraki saatler sadece rüzgarın esintisini ve ağaçlardaki dalların hışırtısını duymuştu. Kimse görünmez hapishanesinin parmaklıklarını kaldırmaya gelmedi. Boş gökyüzünün altında, savaş alanında yaralanan bir asker gibi yükselen güneşin altında yorgun elleri ve alnı yanarak ormanda yatıyordu. Sonunda saatlerce süren anlamsız ıstıraptan sonra güneş ışınları daha yatay hale geldi. Akşamın gelmesiyle birlikte albay kesin kararını verdi. Ani bir hareketle üzerindeki albay elbiselerini yırttı. Karanlığa doğru fırlatıp attı. Sonra elleriyle yaprak yığını üzerinde öldürdüğü İspanyol'un yüzüstü yattığı yere dokundu. Yaprakları itti ve sonra adamın tüm kıyafetlerini teker teker çıkardı. Ölümden kıvrılan parmaklarındaki kanlı atkısını yırtarcasına çekti attı. Sonra hiç dehşete kapılmadan verdiği kararı uyguladı. İspanyol'un giysilerini üzerine geçirdi. Henüz kurumamış kan lekesinin yayıldığı paltosunu da sırtına attı. Şimdi kaçabilir ve ekmek için dilenebilir, bedenini paramparça eden ateşi söndürebilirdi. Bir an önce bu ölüm ormanından, üzerini örten dehşet ağından kurtulmak istiyordu. Burada cesetler arasında korku ve açlık içinde bir hayvan gibi hayatını sürdürmek istemiyordu. İnsanlar arasında ordusuna dönmek, imparatorunun yanı başında olmak istiyordu. Cesedin yanında duran üniformasını görünce boğazı düğümlendi. Bu üniformayı 20 savaşta giymişti. Ona karşı bir annenin çocuğuna duyduğu bağlılığı hissediyordu. Açlık onu yola, batan güneşe doğru sürükledi.
Veda etmek için son bir kez geriye baktığında gözyaşlarının arasından göz gibi parıldayan bir şey gördü. Bu, Napolyon'un bir meydan savaşının ardından üniformasına bizzat taktığı haç şeklindeki madalyaydı. Kanlı hançerini çıkarttı, madalyayı elbisesinden kopardı ve cebine sakladı. Ardından yürüdü, hızlı bir şekilde yola doğru atıldı. Ormandan yaklaşık bir mil uzakta küçük tenha bir köy olduğunu biliyordu. Bölüğü orada mola vermişti. Açlık içini parçalıyor ve şakaklarında zonklayan nabzını hissedebiliyordu. Atlara su verdikleri alanda yuvarlak bir çeşme olduğunu hatırlıyordu. Onlara kinlenmiş şekilde bakan İspanyolların karanlık yüzleri bir an için gözünün önüne geldi. Ancak açlık duygusu her şeyi unutturdu. Zaten kararmış olan kır yolunda neredeyse koşarak ilerliyordu. Yüzünden çabası okunuyordu. Açlığını bastırmak için acele şekilde koşuyordu. Sonunda giderek yoğunluğunu yitiren akşam karanlığından yükselen dar ve iç içe geçmiş evleri görene kadar hızlıca ilerledi. Ağır adımlarla meydana doğru yürüdü. Fışkıran sudan kana kana içti. Ellerini ve yanan alnını çeşmenin serin suyunun altına tuttu. Onca saatten sonra ilk defa huzurlu bir an hissediyordu. Ama bir sonraki anda açlığı bedeninde bir yumruk gibi tekrar hissetti ve en yakın kapıya yöneldi. Yıpranmış ahşap kapıyı hararetle çaldı. Sararmış yüzü kırışıklıklarla dolu yaşlı bir kadın kapıyı araladı. Albaya kızgın ve endişeli bakışlar fırlattı. Albay, sağır dilsizlerin yaptığı gibi dudaklarını işaret etti ve yalvarma hareketleri yaptı. Asker kalbi o anda ölmüştü. Kılıcı ve üniformasıyla yukarıdaki ormana gömülmüştü. Kadın hayır diyerek geri döndü ve kapıyı kapatmaya çalıştı. Ama aç adam evi saran yemeklerin yağlı kokusuna yenik düştü ve gururunu bir yana bıraktı. Açlıktan bir hayvandan farkı olmayan adam giden kadının kolunu yalvarmak için tuttu. Aniden gözlerini çılgın bir alev kapladı. Kadın cevap vermek yerine evin ağır kapısını zorla içeri girmek isteyen adamın yüzüne çarptı ve albay sersemledi. Geriye doğru sendeledi. Dudaklarından Fransızca bir küfür kaçtı. Dehşete düşen albay etrafına baktı. Tanrı'ya şükür kimse onu duymamıştı. Sağır dilsiz taklidi yaparak yalvarmaya devam edebilirdi. Gerçekten de bunu yaptı. Sonsuz bir utanç duygusuyla yalvardı. Sonunda sarı renkli ekmek kırıntıları ve 5 ya da 6 yağlı zeytin alana kadar evleri gezdi. Açgözlü dürtülerle hepsini yuttu. Açlıktan, iğrenme ve utançtan kurtuldu ve hepsini donuk gözlü ve yüzü ifadesiz bir hayvan gibi yedi. Küçük köyün ucundaki kararmış kulübeye gelene kadar elindekiler bitmişti.
Gecenin karanlığının yeniden gelmesiyle birlikte yine korkunç bir düşünce sardı onu. Şimdi nereye gitmeliydi? Birliğin geldiği yol boyunca geriye kaçmak istemişti. Ama şimdi ayakları kurşun gibi ağırdı. Tüm gücü tükenmişti. Bir yabancının kıyafetlerini giydiği ve evden eve yalvardığı için cesareti ve yürekliliği artık onu terk etmişti. Tüm yaşama isteğini kaybetmişti. Ağır bir uyku tüm benliğini kapladı. Farkında olmadan onu yutan ormana geri döndü. Orman onu tutuyor ve gizli gücüyle onu çekiyor gibi görünüyordu. Daha önce askerleriyle birlikte neşeyle ve tasasız gittiği yol, albayı ölümün onları pusuya düşürdüğü ormana geri götürdü. Ölüm buradaydı hala. Siyah, hayalet gibi hışırdayan dallar arasında gizleniyordu. Bir rüyadaymış gibi oraya sürükleniyordu. Dinlenme ihtiyacı, yalnızca dinlenme ihtiyacı, kendisini dayanılmaz şekilde ormanın karanlığına çekiyordu. Toprak setin yukarısına bitkin şekilde güçlükle tırmandı ve çaresizce düşünmeden yolun kenarına kendini bıraktı. Ölü yoldaşlarının cesetlerine bakmak zorunda kalmamak, askerinin üniformasını tekrar görmemek, gölgelerde kibirli bir şekilde yatan kanlı paçavranın çağrıştırdığı ölümün varlığını hissetmemek için daha ileri gitmeye cesaret edemedi. Bir din adamı gibi cebindeki madalyayı sıkı sıkı tuttu. Bu onun neşesi, yakarışı ve umuduydu. Yine gece başladı. İkinci korkunç gece, sayısız donuk yıldızın olduğu mehtaplı, sessizliğin hüküm sürdüğü bir gece. Albay kurumuş, yanan çılgın gözleriyle anlamsız karanlığa doğru beyaz görünen yola baktı. Bu yoldan ne gelebilirdi? Umut, özgürlük, arkadaşlar, belki de onu yanına alacak bir posta arabası ya da Fransız birlikleri. Fakat bütün bu düşünceler karanlıktaki yaprakların hışırtısı, yıldızların parıltısı ve ayın ışığıyla iç içe geçmiş yorgunluğunda birleşiyordu. Bu yalnız ormanda bir mezardaymış gibi yatıyordu. Sabahın erken saatlerinde delici bir ses albayı uykusundan uyandırdı. Sabah sisinin oluşturduğu ağa düşleyerek bakarken önce bir kuş sesi olduğunu düşündü. Yine aynı ses. Ama bu tuhaf bir düş değil miydi? Hayır, oldukça keskin, çok net bir trampet sesi duyuyordu. Yaklaşmakta olan birliklerin trampet sinyali. Birden kalbi duracakmış gibi oldu. Bu gerçekten Fransız birlikleri, arkadaşları, kurtarıcılar olabilir miydi? Gerçekten hayata yeniden dönebilecek miydi? Boğazından çılgın ve tarifsiz bir sevinç çığlığı yükseldi. Ayağa fırladı ve orada, yolda onların geldiğini gördü. Dağınık birlikler halinde Fransız askerlerini, şapkalarını, kılıçlarını, bayraklarını ve top arabalarını gördü. Büyük ihtimalle Hostalrich'e giden bir yardım birliğiydi.
Artık kendini dizginleyemiyordu. Öne atıldı. Sevinci aklını başından alıp götürmüştü. Kaderini, üzerindeki giysileri, tehlikeyi unutarak, heyecanla tökezleyerek özgürlüğe doğru koştu. Bir eliyle onları selamlamak için pelerinini kaldırıyor, diğer eliyle de tabancasını tutuyordu. O sabah insanüstü bir coşkuyla gökyüzüne yükselen endişeyi, kederi ve umutsuzluğu barındıran vahşi bir çığlık yankılandı. Albay ormanın ağaçsız alanından geçerken kaçınılmaz son başına geldi. 2, 4 ve 10 atış. Bütün bir salvo. İspanyol sandıkları albayı şehit etti. Hala çılgınca koşan albay önce sendeledi ve kanlar içinde yere kapaklandı. Tabur hızlı bir şekilde toparlandı. Saldırı olacağını düşünmüşlerdi. Komutlar verildi, trampetler çaldı. Sonra ölüm sessizliği çöktü. Herkes silahlarını hazırladı, beklemeye geçti. Nefesini tutarak bekledi. Ancak hiçbir düşman kendini göstermedi ve ileri gönderilen öncüler orada hiçbir şey olmadığını ilan etti. Ardından askerler rahatladı. Bir hata olduğunu düşünmediler. Ölen bir İspanyoldu sonuçta. Askerler silahlarını yeniden omuzladı ve birlik ormanın içinden Hostalrich'e doğru ilerlemeye devam etti. Sadece birkaç asker cesedi yağmalamak için saflardan ayrıldı. Ölmekte olan adamın iniltilerini aldırmadan kıyafetini yırttılar ve ceplerini aradılar. Adamın cebinde kanlı paçavralar arasında kaybolan albayın madalyasını bulduklarında onları sonsuz bir öfke ele geçirdi. İspanyol haydutun cebinde bir Napolyon madalyası. Tüfeklerinin dipçiklerini hırsla indirip albayın katili sandıkları adamın beynini dağıttılar. Öfkeden gözleri dönmüştü. Adamın çıplak bedenini yumrukladılar ve küfürlerle tekmeleyip durdular. Sonra da bahtsız adamın cesedini tutup tarlaya doğru öyle bir fırlattılar ki, havada birkaç kere dönerek kolları ve bacakları açık düşen albay, kararmış toprağın üzerinde kocaman parlak bir haçı andırıyordu.